Avustralya'nın kirli bir sırrı var. Güzelliğiyle tanınan bu kıta, elektrik üretiminde dünyanın en pis enerji kaynaklarından birini kullanıyor. Avustralya'nın kentleri kömür tüketiyor. Tek bir bilgisayarı bir yıl boyunca çalıştırmak için 500 kilo kömür yakmak gerek. Kömürün yakılması ağır metallerin ortaya çıkmasına, asit yağmuruna ve küresel ısınmaya neden oluyor. Ortalama bir Avustralyalı dünyadaki herkesten çok kömür tüketiyor. Avustralya'nın sicilini temizlemesi gerek. Alacağı yardımsa hemen arka bahçesinde. Sydney'in 650 kilometre güneydoğusundaki ücra bir bölgede yeni bir buluşun kıvılcımları çakıyor. Avustralya çölünün ıssızlığında bir adamın temiz enerji üretmek gibi bir hayali var.
That dream became a passion.
Bu hayal bende bir tutku haline geldi.
And from a passion, it's become an almost unhealthy obsession.
Bu tutku da zamanla neredeyse sağlıksız bir saplantıya dönüştü.
Roger Davy'nin saplantısı gözden kaçırılan bir enerji kaynağı. Güneş. Tabii böyle bir yerde gözden kaçması mümkün değil. Yılın 300 günü güneş alan bu bölgeye Güneş Işını Diyarı adını takmışlar. Roger Davy, eşi benzeri görülmemiş boyutlarda bir güneş enerjisi üretici inşa edecek.
It is spectacular.
Göz alıcı bir yapı.
The top of the tower will be right about our eyesight as it's situated right now.
Şu an durduğumuz yerden kulenin tepesi tam göz hizamızda olacak. Bir kenardan diğerine yaklaşık 65 metre çapında.
About 65 metres across, what's that, about 190 feet in diameter.
Buna Güneş Enerjisi Kulesi adını takmış. Tüm güneş enerjisi üretim merkezlerinin bu en büyüğü, gelmiş geçmiş en yüksek yapılardan da biri olacak. Dünyanın en yüksek binası Taipei 101'den 120 metre daha yüksek. Tabanı çevresindeki cam örtü, New York'taki Central Park'ın 6 katı bir alanı kaplayacak.
It's a vast area, even from up here, isn't it?
Buradan bakıldığında bile geniş bir alan değil mi?
The tower in the centre, 600 metres tall.
600 metre yüksekliğindeki kule gerçekten görülmeye değer.
It really is a sight.
Alışıldık güneş enerjisi santrallerinin aksine Roger'ın kulesini çalıştıracak güç, balonları uçuran gücün aynısı. Yükselen sıcak hava. Güneş ışınları camdan geçerek alttaki havayı ısıtacak.
Hot air rises, so the air runs towards the centre where the tower is situated.
Isınan hava yükselecek ve kulenin bulunduğu merkeze doğru akacak.
And just like a cold day when you light a fire, the smoke goes whoosh up the chimney, runs through turbines, the turbines spin through the generators generating electricity,
Ateş yaktığınız soğuk bir günde duman nasıl bacadan dışarı çıkar? Burada da sıcak hava kuleden yükselerek türbinleri döndürecek. Türbinlerin bağlı olduğu jeneratörler de elektrik üretecek.
which I think is almost the holy grail of renewable energy.
Bence bu yenilenebilir enerjinin kutsal kasesi.
Enerji buradan 8 kilometre uzaklıktaki bir şebeke istasyonuna aktarılacak. Kulenin 1 kilo kömür bile yakmaksızın 100 bin eve yetecek elektriği üretmesi planlanıyor. Bunun çevreye katkısı 90 bin arabanın trafikten çekilmesine eşdeğer.
It is clean, it is green, it is the way of the future.
Temiz ve yeşil bir geleceğin enerjisi. İnsanların temiz hava ve çevre konularında kaygılanmaya başladıkları bir dönem yaşıyoruz.
People have started to worry about the environment. They've started to worry about clean air. They've started to worry about emissions of fossil fuels.
Fosil yakıtlardan çıkan gazlar konusunda herkes duyarlı. Bunları kısmen de olsa azaltabilirsek gelecek kuşaklar için iyi bir şey yapmış oluruz.
And if you can reduce those totally, or at least in part, you're doing something for the future generation.
İklim değişiklikleri ve küresel ısınma frenlenebilir.
You will slow down climate change or slow down global warming.
Avustralya'dakiler yüzünü güneşe dönüyor. İngiltere'de ise yeryüzünde güneşi yaratmanın yolları aranıyor. Güneşimiz yeryüzünden 1,5 milyon kere büyük. Saf enerji yüklü kocaman bir küre. Her saniye patlayan 77 milyon atom bombasına eşdeğer bir enerji kaynağı. Güneş enerjisinin bir saniyesi, yeryüzünün 1 milyon yıllık elektrik gereksinimini karşılamaya yeter. Güneşin kendisi yakıt olarak füzyon denen bir nükleer tepkimeyi kullanıyor. Bu enerjinin küçük bir kısmını yakalamak bile sonsuza dek tüm enerji ihtiyacımızı giderebilir. Üstelik bunun için 149 milyon kilometre yol kat etmemiz gerekmiyor. Bu enerji zaten burada. Bu bilimciler güneş enerjisini yeryüzünde yaratmak üzere. Bunun için gelmiş geçmiş en karmaşık makinelerden birini kullanacaklar.
Torus, dünyanın en büyük füzyon reaktörü. NASA uzay istasyonundan sonra dünyanın en büyük bilimsel projesi. Binlerce bilimcinin 29 yıllık çalışmasının ürünü. Amacı evrendeki en büyük enerjilerden birini kontrol edebilmek.
Fusion is important because it's something that is going to give us a really, really long-term sustainable energy source.
Füzyon çok önemli çünkü çok uzun ömürlü ve yenilenebilir enerji kaynaklarının başında geliyor.
Hugh ve meslektaşlarının buradaki başarısıyla hayaller gerçeğe dönüşebilir. Sınırsız, ucuz ve temiz bir enerji deposu.
We are taking the power source of the sun, which is something very ambitious, I think something very worthwhile attempting to do.
Güneşin enerji kaynağından söz ediyoruz. Gözü pek ve hırslı bir çalışmanın sonucunda elde edilebilir ve bence çaba sarf etmeye değer.
Dünya atomu bölmenin gücünü 1945 yılında keşfetti. Bugün tüm nükleer enerji üretimimiz fisyon adı verilen atomların parçalanması sürecine dayanıyor. Ama geride ölümcül radyoaktif atıklar bırakmayan bir reaktör hayal edin. Kalbi erimeyecek ve sınırsız miktarda temiz yakıt sağlayabilecek bir füzyon reaktörü. Torus reaktörünün içinde atom çekirdekleri bölünmüyor, birbiriyle kaynaştırılıyor. Radyoaktif plütonyum ya da uranyum kullanmayan temiz bir süreç. Çünkü füzyonun yakıtı hidrojen. Hidrojen atomları 150 milyon dereceye kadar ısıtılıyor. Bu güneş çekirdeğindeki sıcaklığın 10 katı. Bu aşırı sıcaklıkta atomlar plazmaya dönüşüyor. Plazma atomları çarpıştıklarında birbirlerine kaynıyorlar. Bu tepkimeden saf enerji taşıyan bir nötron açığa çıkıyor. Günümüz nükleer enerjisinden 1 milyon kere, fosil yakıt tüketiminden trilyon kere daha verimli. Enerji temiz ama üretim süreci riskli. Geriye sayım başlatılmadan önce 160 farklı güvenlik kontrolü yapılıyor. Biri atlansa makinenin içindeki enerji dışarı sızabilir.
Everything we do, we need to be totally sure we've got everything right.
Attığınız her adımda her şeyin doğru düzgün yapıldığından emin olmalıyız.
We can't afford mistakes, and it can be a little bit tense at times.
Hata lüksümüz yok. Bu yüzden stres yaşanabiliyor.
Bilimcilerin güvenliği açısından makine 2 metre kalınlığında beton ve çelik bir zırhın ardında. Buna rağmen komuta merkezi ayrı ve güvenli bir binada.
Pompaları çalıştırın lütfen.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tepkime bir kamerayla kaydediliyor. Işıldayan 150 milyon derece sıcaklıktaki plazma. Tepkime tıpkı güneşimiz gibi enerji üretiyor. Hem de birkaç saniye içinde. Yeryüzünde füzyon.
Oldu işte, başardık.
That was excellent.
Harikaydı.
That worked exactly as we wanted it.
Tam istediğimiz gibi.
Mükemmel.
I'm happy, and the scientific very happy.
Ben memnunum. Bilimsel koordinatörler de memnun kalmıştır.
You can see lots of smiles.
Herkesin gülümsediğini görebiliyorsunuz.
Dünyanın hiçbir yerinde yeni enerji kaynakları yaratmada son noktaya bu kadar yaklaşılabilmiş değil. Üstelik füzyonun yakıtı da sınırsız.
One bath full of water would provide enough energy to supply one person with all their energy needs.
Bir küvet dolusu su. Füzyon tepkimesi üzerinden bir kişinin tüm enerji ihtiyacını 30 yıl boyunca karşılayabilir.
So their transport, their heating, their food, their industrial needs for 30 years.
Tüm ulaşım, ısınma, yiyecek ve endüstriyel ihtiyaçlarını.
Füzyonda su kullanıldığından güvenlik riski, reaktör kalbinin erimesi gibi tehlikeler yok. Füzyon reaktörünün yanı başındaki bir evde oturmak sakıncalı değil. Ama bilimciler işler durumdaki ilk füzyon enerji santralinin 50 yıldan önce kurulamayacağını tahmin ediyor.
This is a very long-term strategy.
Bu çok uzun vadeli bir strateji.
This isn't something that's suddenly going to produce a result tomorrow and solve all our problems.
Bugünden yarına verimli sonuçlar elde edilebilecek ve tüm sorunlarımızı çözecek bir çalışma değil.
We will get there. I don't think we have any choice.
Ama o noktaya ulaşacağız. Bence başka seçeneğimiz yok.
Füzyonu beklerken dünyanın başka temiz enerji kaynaklarına ihtiyacı var. Çünkü kendimize çeki düzen vermezsek, tabiat ananın sürprizleriyle karşılaşacağız. Yakıtımızın bitmesine ne kadar kaldı? Ucuz petrol ve gaz on yıllarca dayanabilir. Kömür belki yüzyıllarca. Ama üzerimizde çok daha acil bir zaman baskısı var.
Kömür ve petrolün yakılmasıyla ortaya çıkan küresel ısınma tehlikesi. Bunun sonucunda kasırgalar. Son 30 yılda hava olayları yüzünden verilen kayıplar 15 kat arttı. Taşkınlar. Önümüzdeki 40 yıl içinde iklim değişiklikleri yüzünden 200 milyon insanın başka ülkelere sığınması bekleniyor. Kuraklık. Ciddi derecede kuraklık çekilen toprakların kapladığı alan son 30 yılda ikiye katlandı. Birleşmiş Milletler'deki bilimciler yaşam tarzımızı değiştirmek için 10 yılımız kaldığını söylüyor.
We can't afford to sit back and just wait and see what happens.
Arkamıza yaslanıp olup bitenleri izlemek gibi bir lüksümüz yok.
If we want to deal with the future challenges of climate change, we have to act today.
Gelecekteki iklim değişikliklerinin üstesinden gelmek istiyorsak bugünden harekete geçmeliyiz.
Çözüm yolları şimdiden biliniyor. Gelgit akıntıları kentlerin elektriğini üretebilir. Güneş ise ülkelerin. Rüzgar gücü koca kıtaların.
This is the kind of strategy that the human race needs to follow and maybe should have been following for a long time in the past, looking not just to the next 10, 20 years, looking to the next 50 or 100.
İnsan ırkının bundan böyle izlemesi, hatta belki izlemeye uzun süre önce başlamış olması gereken strateji bu. Önümüzdeki 10 ila 20 seneye bakmak yeterli değil. 50 ila 100 sene önümüzü görmeliyiz.
Belki 25 yıl sonra hayatta olurum ama 50 yılı çıkaramam herhalde. Ama çocuklarım 50 yıl sonra hayatta olacak. Tüm ihtiyaçlarını karşılamaları için yeterli enerjiye sahip olacakları güvenli bir dünyada yaşasınlar istiyorum.
I know what I'm doing is for my future and my children's future.
Bunu hem kendi geleceğim hem de çocuklarımın geleceği için yaptığımı biliyorum.
I know that it's something that is worthwhile doing.
Bunun iyi ve yapmaya değer bir şey olduğunu da.
Enerjinin temiz ve sınırsız olduğu bir dünya hayal edin. Dünyaya enerji sağlamak yeryüzüne mal olmasın. Bugün bu hayali sadece birkaç vizyon sahibi insan paylaşıyor. Yarın hepimiz bu hayali gerçekleştiriyor olabiliriz.